İzleyicilerimiz belki izlemiştir, vardır. 10-15 gün önce o Pendik maçından sonra yine Ali Koç'un açıklamaları vardı. Yine ben de burada aynı sözü söylemiştik burada. Şu anda savcılar, Cumhuriyet savcıları Ali Koç'u çağırmaları lazım, ifadelerini almaları lazım, değil mi? Suç duyurusunda bulunması lazım dedim.
Tabii.
Çünkü herkesi tehdit ediyor, devleti tehdit ediyor.
Tabii.
Dünkü konuşmaları onun üstüne iki kat daha koymuş ve şu anda ben dilim varmak istemiyorum ama Ali Koç şu anda ülkede inan iç ayaklanmaya kadar götürecek konuşmalar yapıyor. Yani bereket versin, iyi insanlar, akıllı insanlar var aralarda. Şu anda Ali Koç devleti de, devletin tüm birimlerinde, bak devletin şu andaki hükümet de olmak üzere yani devletin tüm birimlerine tehdit ediyor.